Sizinle birlikte em, hatırlarsanız bir tane uçak uçurma oyunu oynamıştık. Ona devam ediyoruz. Em, ne oldu? <laughs> Durun arkadaşlar be. Arkadaşlar açıldı. Ben birazcık sesini kısayım. Arkadaşlar em, oyunu silmiştim ben. O yüzden em, es, en ilk baştaki görevler ve ilk baştaki uçakla başlıyorum. Evet, burada denememiz var. Nasıl kontrollerimizi yapacağımızı biliyor ki biz bunu biliyoruz. Şöyle hızlanalım. Biliyoruz alo, biliyoruz. Şimdi uçmamızı söylüyor. Sağ sol yaparak kontrol edebilirsin diyor. Arkadaşlar biz ki bunu çoktandır biliyoruz. İlerleyelim bakalım. Birazcık yavaş gidiyor. Şimdi ilerliyoruz. Böyle arkadaşlar. Artık ama hmm, yeniden yüklediğim için tekrardan şey yapabilirim. Geldik ve hızlı gelişiyoruz. Good job pilot. Yani harika bir pilotsun diyor. Sen muhteşemsin. Ben muhteşem. Şimdi bu adam kurtarmaya girelim. Böyle adamı kurtaralım yani. Orada ne iş var? Ha, bu arada arkada sesler geliyorsa özür dilerim yine. Şimdi başlıyoruz. Adam burada. Galiba onu kurtaracağız değil mi? İp uzatacağız. Hı, galiba. İp uzatacağız ona. Geliyorum. Geliyor. Aa. Aa! Daha havaya bile kalkmadım arkadaşlar. Bu neydi şimdi? Aşırı komikti. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu çekmeye devam edeceğim. Uzun zaman oldu video çekmeyeli ama çekmeye devam edeceğim yani. Bu arada arkadaşlar ben video çekme günü hazırladım. Cumartesi günleri video çekeceğim. Bunun için de söz veriyorum. Şu an cumartesi değil, tatil olduğu için çekiyorum. Bu arada herkesin on dokuz Mayıs'ta kutlu olsun. Şöyle ilerliyorum. Atatürk Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun yani. Bu arada Discord da açtım. Yani ufak ufak da YouTube kanalıma nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir tane grup oluşturdum. Onu da şey yaparsınız. Arkadaşlar adamı kurtarmadık. Adam orada kaldı.
Arkadaşlar adam orada kaldı. Şimdi biz nasıl bir yardım ettik yani adama? Reklam çıktı. Ha, şöyle başlayalım. Benim bir tane çark çevirme hakkım var. Çeviriyorum. Umarım uçak için bir puan çıkar. Puanlama çıkar. Çok hızlı. Aa, biz durduruyor muyduk? Ya tüh, tam uçak alıyorduk. on dokuz coin'imiz oldu. Şimdi bir merak ettim. Yeni uçak alabiliyor muyum şu an yani? on dokuz coin'le. Şimdi bir bakacağım. Bu var kırk coin. Tamam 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 tamam. Bu bu kilitli. Ben böyle uçakların şeyine bakacağım. İleride alırız. Çünkü mesela bu böyle. Ha bakın, önceki videolarımda olan uçak. yüz on. Şu an aşırı fazla geldi. Nasıl almışım merak ediyorum. Bakın bu altmış ikiymiş. altmış iki coin. Bu on dört. on dört bin. Arkadaşlar kocaman uçak aldım ya. Arkadaşlar. Aşırı tuhaf bir şey oldu şu an. Kocaman bir uçak aldım. Bir baksanıza şuna. Arkadaşlar. Ben şok. Ben şok, ben şok, ben şok. Ha bir de hızlı da arkadaşlar. Bu ne? Bu harika. Ha duruyorum. Bir baksanıza. Aşırı güzel arkadaşlar. Devam edebilirim ha. Ha. Aşırı hızlı ve güzel. Böyle birazcık da sesini açalım. Görüyor musunuz arkadaşlar yani? Bunu bir de on dört oyun parasını aldım ya. Ben şok ilerliyorum. Biliyorsunuz zaten. Peki ya bu kaç insan alıyor? Çok merak ettim şu an yani. Uçuyorum. Uçuyorum. Alıyorum. Bakın şimdi. Bunu herkes yapamaz. Ben de yapamam. Demek ki ben de herkesim. <laughs> Şimdi şöyle bir havalı bir şey yapacağım. Bu ne kadar fazla havaya gidiyor acaba? Çok fazla değilmiş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Takla atıyorum. Ti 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 ti.
Uçağımız çıldırdı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu suda gitmiyor değil mi? Gidiyor. Peki ya suda duruyor mu? Oha! Başarım da açıldı. Waterlink. Arkadaşlar. Suya dalamıyorum. Peki arkadaşlar. Ben şu an sudayım. Açtım. Ha. Ha. Diyorsun. E, bu arada arkadaşlar Minecraft'ın short videoları da gelecek kısa. Onları ben de çekmek istiyorum. Fikri olan um, yorumlara yazsın. Yaparım. Şimdi uçuyorum. Uçamıyorum daha doğrusu. Şimdi dürüst olmak gerekirse uçamıyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Şimdi suda aşırı hızlı gidiyoruz. Bunu az önce keşfettim. O yüzden suya inelim mi? Ne oldu ya? Aa evet, kanadımız değdi. What? Ben şimdi suda gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum? Bunu bana biri açıklasın lütfen. Gidiyorum. Of. Neyse. Şöyle dönelim, dönemeyelim. Daha doğrusu yani dönemedik çünkü. Uçuyorum. Şurada bir şey var. Oraya doğru gitmeye çalışıyorum ben. Sudan gideyim. Artı yeri arkadaşlar bu arada bağış değilmiş. Oradan da insan alıyoruz. Evet bağış ama yardıma ihtiyacı olanları hastaneye götürüyormuşuz. Şimdi ilerliyorum ben. Aşırı güzel. İlerliyorum şu an. Sanki su daha hızlı gidiyor arkadaşlar yani. Ve oradaki uçuyor. Bir baksanıza arkadaşlar. Uçuyor yani. O kulenin ismini unuttum. Uçuyor da ama. Hayır. Çok geriden başlattı. O zaman uçarak mı gidelim? Uçarak gidelim.
Gidiyorum. Şu an ilerlediğime inanmak birazcık zor ama. Ya ben yine, yine sudan gideceğim ama. Umarım bir şey olmaz, umarım bir şey olmaz. Tamam, tek yapacağım bu. Tek yapacağım bu. Tek böyle. Döneceksem ufak ufak döneceğim. Galiba bu arkadaşlar savaş uçağı ya. Baksanıza yani. Veya bağış uçağı dediğim gibi. Yani veya orman yangınları için şu tozu fırlatan uçak, yangın uçağı, itfaiye uçağı. Şu an uçacağım. Orayı göreyim, yavaşlayayım da. Bir, ha. Ha, suda da teslimat yeri var. Yani suda da var. O zaman sudakine gidiyorum. Suya iniş yapıyorum. Dur. Dur lütfen dur. No. No. O zaman arkadaşlar burada suda gireceğiz. Yok, suda hızlı gidelim. Şimdi hayır ya. Yeniden olmaz. Ve dur. Evet. Şimdi kargo uçağıymışız arkadaşlar. dört bin, iki bin, iki bin. Tabii ki de dört bin. dört bin niye alamıyoruz? iki bin sekiz yüzü aldık. on yedi yolcumuz var. Şimdi havaya bir uçmamız lazım şu an. Tamamdır.
Sayın yolcularımız, lütfen ayağa kalkmayınız ve beni rahatsız etmeyiniz. Arkadaşlar şimdi oradaki oka gireceğiz. Böyle ok var. Ok nereye götürüyorsa oraya. Gördüğünüz gibi benim şeyimde, radarımda, radardan ok var. Oraya doğru gidiyoruz. Hani on iki dakika olmuş. O yüzden şu ok yönüne gidip videoyu bitireceğim. Belki de ok yönüne gidemeden bitiririm, bilmiyorum. Çünkü ok yönü uzakta olabilir. O yüzden gidiyorum. Ya bakın yuvarlak oldu. Demek ki o kadar da uzak değilmiş. Yalnız arkamda bir tane daha ok var. Ben önümdekini gidiyorum ama. Aha bakın orada. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen böyle yavaşlayalım. Burada nasıl suya ineceğiz? Tamam, böyle yavaşlayarak ineceğiz. Hayır, hızlan, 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 hızlan lütfen. Hiç yavaşlama. Dursana. Ya dur. Tamamdır. Şimdi ufak bir çakılma işlemi. Yok, uç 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 lütfen uç. Ben uçakla Türkçe konuştum bir kez. Şunu söyleyeyim. Anlamadı beni. Uç dedim ben. Yolcuları öldürdü. Hakikaten ben şu an yolcuları öldürdüm yani. O zaman ben kovulmam lazım yani. Kovuldum. İkinci kez kovuldum. Durum raporu, ben bunu bırakmadan hiçbir şey yapmam. O yüzden şu an bir de şey yapacağım. Freni de kapattım. Ben oraya gideceğim ama. Ne olursa olsun ben oraya ineceğim. Ve iniyorum. İnemiyorum. O zaman ben bunu iki yapayım. Bunu sıfırlayayım. Böyle çakılıyorum ama ya. Şimdi tam buradayken suya inmeye çalışacağım. Ama inemeyeceğim. Arkadaşlar galiba oyunun taktiğini anladım. Yani burada ne yapacağımın taktiğini. Tam burada yavaşla. Ya orada inecektim.
Şimdi tekrardan inmem lazım böyle. İpeksi dokunuş, ipeksi dokunuş. No, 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 no. No. Ben buraya ineceğim arkadaşlar. Şimdi bunu söyleyeyim. İlk söyleyeceğim şey bu. Ben buraya ineceğim. Arkadaşlar şimdi iniyorum. İnemiyorum daha doğrusu. O yüzden intihar edeceğim. Gör. Aha. E böyle intihar olmadı ki. Yoksa, yoksa hayır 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 hayır. İntihar etmekten vazgeçtim şu an. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Hızlanma, hayır, hızlanma, hayır. Hızlanma, hayır. Hayır, hayır, olmaz. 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 Hayır. Hayır, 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 hayır. Bu olmayacak. Oldu. Şimdi hızlanıyorum ve bum. Brekeste kalmışız bu arada. Ben nasıl, ben nasıl, ben nasıl bunu yapacağım? Daha doğrusu nasıl yapamayacağım? Ya şaka yapıyorsun sen ya. Ha! Evet. Hayır. Hayır, hayır. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar ben böyle kaldım. Şimdi ne yapsam patlayacağım. Bir bunu biliyorum, o yüzden arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.